Risale-i Nur Külliyatı'ndan Asa-yı Musa, müellifi Bediüzzaman Said Nursi. Bismihi Sübhaneh. Bu acip asırda ehli iman Risale-i Nur'a ve ehli fen ve mektep muallimleri Asa-yı Musa'ya şiddetle muhtaç oldukları gibi hafızlar ve hocalar dahi Zülfikar'a şiddetle muhtaçtırlar. Evet, mesela icaz-ı Kur'ânî bahsindeki ekser ayetlerin medarı şüphe ve itiraz olmuş aynı yerlerde icazın lem'aları ve Kur'an'ın güzel nükteleri ispat edilmiş. Umum Risale-i Nur şakirtleri namına Said Nursi. Bismihi Sübhaneh. Ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdih. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daima. Aziz Sıddık kardeşlerim, madem Risale-i Nur makineyle taammüm etmeye başlamış ve madem felsefe ve hikmet-i cedideyi okuyan mektepliler ve muallimler çoklukla Risale-i Nur'a yapışıyorlar, elbette bir hakikat beyan etmek lazım geliyor. Şöyle ki, Risale-i Nur'un şiddetle tokat vurduğu ve hücum ettiği felsefe ise mutlak değildir. Belki muzır kısmınadır. Çünkü felsefenin hayat-ı içtimaiye-i beşeriyeye ve ahlak ve kemalat-ı insaniyeye ve sanatın terakkiyatına hizmet eden felsefe ve hikmet kısmı ise Kur'an'la barışıktır. Belki Kur'an'ın hikmetine hadimdir, muaraza edemez. Bu kısma Risale-i Nur ilişmiyor. İkinci kısım felsefe ise dalalete ve ilhada ve tabiat bataklığına düşürmeye vesile olduğu gibi sefahet ve lehviyatla gaflet ve dalaleti netice verdiğinden ve sihir gibi harikalarıyla Kur'an'ın mucizekâr hakikatlarıyla muaraza ettiği için Risale-i Nur ekser eczalarında mizanlarla ve kuvvetli ve bürhanlı müvazenelerle felsefenin yoldan çıkmış bu kısmına ilişiyor, tokatlıyor. Müstakim menfaattar felsefeye ilişmiyor. Onun için mektepliler Risale-i Nur'a itirazsız, çekinmeyerek giriyorlar ve girmelidirler. Fakat gizli münafıklar nasıl ki bir kısım hocaları bütün bütün manasız ve haksız bir tarzda ehli medresenin ve hocaların hakiki malı olan Risale-i Nur aleyhinde istimal ettikleri gibi bazı felsefecilerin enaniyeti ilmiyelerini tahrik edip nurlar aleyhinde istimal etmek ihtimaline binaen bu hakikat Asa-yı Musa ve Zülfikar mecmuaları başında yazılsa münasip olur.
Said Nursi. Bismihi Sübhane. İmam Ali radıyallahu an Celcelutiyesinde pek kuvvetli ve sarahata yakın bir tarzda Risale-i Nur'dan ve ehemmiyetli risalelerinden aynı numarayla haber verdiğini 28. lem'ayla 8. şua tam ispat etmişler ve İmam Ali radıyallahu an Risale-i Nur'un en son risalesini Celcelutiye'de "Vasmu asa Musa bih zulmetun celet" fıkrasıyla haber veriyor. Biz bir iki sene evvel Ayetül Kübra'yı en son zannetmiştik. Halbuki şimdi 64'te miladi 1948 telifçe Risale-i Nur'un tamam olması ve bu cümle-i aleviyenin mealini, yani karanlığı dağıtacak, Asa-yı Musa aleyhisselam gibi ışık verecek, sihirleri iptal edecek bir risaleden haber vermesi ve bu mecmuanın meyve kısmı bir müdafaa hükmüne geçip başımıza çöken dehşetli, zulümlü zulmetleri dağıttığı gibi hüccetler kısmı da nurlara karşı cephe alan felsefe karanlıklarını izale edip Ankara ehli vukufunu teslime ve takdire mecbur etmesi ve istikbaldeki zulmetleri izale edeceğine çok emareler bulunması ve Asa-yı Musa aleyhisselam bir taşta 12 çeşme akıtmasına ve 11 mucizeye medar olmasına mukabil ve müşabih, bu son mecmua dahi meyve 11 mesele-i nuraniyesi ve Hüccetullahil Baliga kısmı 11 hüccet-i katası bulunması cihetinde bize kanaat verdi ki İmam Ali radıyallahu an o fıkrayla doğrudan doğruya bu Asa-yı Musa aleyhisselam ismindeki mecmuaya bakar ve ondan tahsinkârane haber veriyor. Said Nursi. Asa-yı Musa'dan birinci kısım. Denizli hapsinin bir meyvesi. Zındıka ve küfrü mutlaka karşı Risale-i Nur'un bir müdafaanamesidir. Ve bu hapsimizde hakiki müdafaanamemiz dahi budur. Çünkü yalnız buna çalışıyoruz. Bu risale, Denizli hapishanesinin bir meyvesi ve bir hatırası ve iki cuma gününün mahsulüdür. Said Nursi. Bismillahirrahmanirrahim. Felebise fis-sicni bid'a sinin ayetinin ihbarı ve sırrıyla Yusuf aleyhisselam mahpusların piridir ve hapishane bir nevi medrese-i Yusufiye olur. Madem Risale-i Nur şakirtleri iki defadır çoklukla bu medreseye giriyorlar, elbette Risale-i Nur'un hapse temas ve ispat ettiği bir kısım meselelerinin kısacık hülasalarını bu terbiye için açılan dershanede okumak ve okutmakla tam terbiye almak lazım geliyor. İşte o hülasalardan 5-6 tanesini beyan ediyoruz.
Birincisi, dördüncü sözde izahı bulunan her gün 24 saat sermaye hayatı Halık'ımız bize ihsan ediyor. Ta ki iki hayatımıza lazım şeyler o sermaye ile alınsın. Biz kısacık hayatı dünyeviyeye 23 saati sarf edip 5 farz namaza kâfi gelen bir saati pek çok uzun olan hayat-ı uhreviyemize sarf etmezsek, ne kadar hilaf-ı akıl bir hata ve o hatanın cezası olarak hem kalbi hem ruhi sıkıntıları çekmek ve o sıkıntılar yüzünden ahlakını bozmak ve meyusane hayatını geçirmek sebebiyle değil terbiye almak, belki terbiyenin aksine gitmekle ne derece hasaret ederiz, kıyas edilsin. Eğer bir saati 5 farz namaza sarf etsek, o halde hapis ve musibet müddetinin her bir saati, bazen bir gün ibadet ve fani bir saati baki saatler hükmüne geçebilmesi ve kalbi ve ruhi meyusiyet ve sıkıntıların kısmen zeval bulması ve hapse sebebiyet veren hatalara kefareten affettirmesi ve hapsin hikmeti olan terbiyeyi alması ne derece kârlı bir imtihan, bir ders ve musibet arkadaşlarıyla tesellidarane bir hoş sohbet olduğu düşünülsün. Dördüncü sözde denildiği gibi 1000 lira ikramiye kazancı için 1000 adam iştirak etmiş bir piyango kumarına 24 lirasından 5-10 lirayı veren ve 24'ten birisini ebedi bir mücevherat hazinesinin biletine vermeyen, halbuki dünyevi piyangoda o 1000 lirayı kazanmak ihtimali 1000'den birdir. Çünkü 1000 hissedar daha var. Ve uhrevi mukadderat-ı beşer piyangosunda hüsnü hatimeye mazhar ehli iman için kazanç ihtimali 1000'den 999 olduğuna, 124 bin enbiyanın ona dair ihbarını keşf ile tasdik eden evliyadan ve asfiyadan haddü hesaba gelmez sadık muhbirler haber verdikleri halde evvelki piyangoya koşmak, ikincisinden kaçmak ne derece maslahata muhalif düşer, mukayese edilsin. Bu meselede hapishane müdürleri ve sergardiyanları ve belki memleketin idare müdebbirleri ve asayiş muhafızları Risale-i Nur'un bu dersinden memnun olmaları gerektir. Çünkü 1000 mütedeyyin ve cehennem hapsini her vakit tahattür eden adamların idare ve inzibatı, 10 namazsız ve itikatsız, yalnız dünyevi hapsi düşünen ve haram helal bilmeyen ve kısmen serseriliğe alışan adamlardan daha kolay olduğu çok tecrübelerle görülmüş.